Merhaba. Ben oyunculuk mesleğine genç bir üniversite öğrencisiyken Gençlik Tiyatrosu'nda başladım. Bunlar o yıllarda yapılan festivallerin afişleri. Hepimiz öğrenci ve amatördük. Ama bu topluluk pek çok ilkleri gerçekleştirdi. Nice yazarlar, oyuncular, yönetmenler yetiştirdi. Şimdi çoğu aramızda değil. Yaşayanlardan biri olarak Gençlik Tiyatrosu'nun öneminin hatırlanmasını, Türk tiyatrosuna kazandırdıklarının belgelenmesini amaç edindim. Genç sinema yönetmenlerimizden sevgili kardeşim Nurgül Bayram, benim bu amacımın gerçekleşmesini görev bilip 4 yılı aşan çaba ve emekleriyle Gençlik Tiyatrosu belgeselini hazırladı. Kendisi de amatör bir ruhla ben sadece danışmanlığını yaptım. Bütün sanatsevenleri bu belgeselin sunumuna davet ediyorum.